Eskişehir Elektronik Anahtar Kumanda Sistemlerinden merhaba arkadaşlar. Bugünkü yedek anahtar yapmış olduğumuz araç marka modeli Fiat Palio doksan dokuz model. Görmüş olduğunuz e, saplı anahtar ve kumandasının e, yedeği olmadığı için müşterimiz dükkanımıza uğrayarak bizden yedek anahtar ve kumanda talebinde bulundular. Biz de kendilerine görmüş olduğunuz yeni nesil bir sustalı anahtar ayarladık. Bu anahtarımız e, aracın e, immobilizer'ını çalıştırıyor ve kumandasını e, kumanda ediyor. E, bu anahtar müşterimizin talebi üzerine oluşturuldu sustalı olarak. Ama dilerseniz siz res, e, bu videoda görmüş olduğunuz gibi anahtar ve kumandayı ayrı bir şekilde de e, yaptırabilirsiniz. Bu şekilde bir anahtar ve kumandanın maliyeti tabii ki sustalı anahtara göre biraz daha e, makuldür. E, bu araçlarda e, on bir, on üç, e, otuz üç tarzı çipler bulunmaktadır. Firmamızda elektronik oto anahtarı kumandası, elektronik oto anahtar kodlama cihazları ile yedek anahtarı oluşturabiliyoruz. Yapmış olduğumuz anahtarı isterseniz şimdi test edelim. Görmüş olduğunuz gibi kumandamız aracı açıyor ve kapatıyor. Bunda herhangi bir deformasyon yok. Görmüş olduğunuz gibi buradan da aracın çalıştırıldığını görebiliriz. Anahtarımız kumandası ve immobilizer devrededir. Ee, yedek anahtarında, yani asıl kendi anahtarında da herhangi bir sorun yaşanmamaktadır. Ee, bu anahtar da yine aracı çalıştıracak ve kumanda edecektir. Bunu da test edelim. Immobilizer ışığı söndü. Evet arkadaşlar, bugünkü yapmış olduğumuz araç modeli Fiat Palio doksan dokuz model. Anahtar ve kumanda ayrıydı. Müşterimizin talebi üzerine bunu sustalı anahtara çevirdik, yedekledik. Siz de Eskişehir'de oto anahtarı ihtiyacınızda iş yerimize uğrayarak hizmet alabilirsiniz. Bize Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri veya Eskişehir Elektronik Anahtar Kumanda Sistemleri yazarak web üzerinden ulaşabilirsiniz. Eskişehir Oto Anahtar nokta com nokta tr, Eskişehir Elektronik Anahtar nokta com nokta tr gibi belli başlı sitelerimiz bulunmaktadır. Bu siteler üzerindeki iletişim numaralarımızdan veya sıfır beş yüz beş dokuz yüz otuz üç elli dokuz elli altı, sıfır iki yüz yirmi iki alan kodu iki yüz yirmi altmış üç otuz iki ve sıfır beş yüz kırk iki iki yüz elli üç on altı kırk dokuz numaralı cep numaralarından ulaşarak siz de aracınıza uygun anahtar için bizden e, hizmet alabilirsiniz. E, bilgi almak için bu numaralardan bize ulaşmanız yeterlidir. E, bugünlük bu video sona eriyor. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileriz.